Alınacak konular konuşulurken emekli maaşları ile ilgili durumda düzenlemede e, bu çalışma da gündeme gelecek dendi ama öyle bir açıklama yapılmadı. Neden öteleniyor ve bir türlü e, sonuca bağlanamıyor? E, bu acaba e, rasyonel adımlara geçen yeni ekonomi yönetiminin direndiği bir konu mu? Çünkü bu rasyonel adımlara aykırı bir durum mu? Bir direnç mi var burada?
Evet, yani burada aslında zayıf halka meselesi bir yönüyle baktığımızda. Çünkü mevcut durum içerisinde genel seçim aşılmış. Hani geniş kitleler açısından düşündüğümüzde metal sektörü başta olmak üzere toplu iş sözleşmeleri önemli. Halihazırda hizmet üreten memurlar yine önemli. Asgari ücret bir yönüyle gündelik yaşama çok dokunduğu için e, halledilmesi gereken bir sorun alanı. Fakat emeklilere geldiğimizde en azından yerel seçime kadar bir şekilde hani problem olmaktan çıkartılması değil, e, yönetilmesi gerek, gereken bir alan olarak görülüyor muhtemelen politika yapıcılar tarafından. Ne demek bu? Yani bir şekilde emeklilere tabii ki bir zam yapılacak. Fakat bu zam e, kuvvetle muhtemel onların hafızasında yer tutacak bir anda yapılacak. Yani yerel seçim öncesinde bir şekilde yerel seçim motivasyonu sağlayacak nitelikte. Bunun da adı tabii
Mesela Ocak'ta yapılan zam Şubat'ta alınacak anladığım kadarıyla.
öyle gözüküyor. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın evet ifadesi hani bu yıl karara bağlarız, yeni yıl başı itibariyle de zamlı aylıklar alınır demedi.
Mart'ta da seçim.
iki bin yirmi dörtte bunu düşünürüz dedi. Bu şu anlama geliyor. Demek ki bu yıl içerisinde ne bir Ekim itibariyle ne de yılın tamamında e, burada bir şey görmeyeceğiz gibi gözüküyor. Yeni yılla birlikte muhtemelen e, yerel seçimler işte Mart'ta olduğu için e, sizin ifade ettiğiniz gibi Ocak'ta bir karar alınır. Bunun belki bir kısmı Sayın Vekil'in söylediği gibi seyyanen olabilir. E, ya da oransal zaten altı aylık bir enflasyon farkı da ortaya çıkacağı için e, geçtiğimiz günlerde Cevdet Yılmaz'ın da açıklaması vardı. Zaten burada bir enflasyon farkı ciddi ölçüde oluşacak diyor. Yani Ağustos'tan Aralık'a kadar. Belki de sadece onu kapsayacak göstermelik bir artış yapılacak ve Şubat'tan itibaren e, böylesi bir artışın yapılacağını öngörü görebiliriz. E, şu anki tablo açıkçası maalesef onu gösteriyor. Emeklilik, emeklilerle birlikte tabii bir de güvencesiz çalışanlar var. Türkiye ekonomisinde yüzde elli kayıt dışı var. Yine dün işte haberlere yansıyan on altı yaşında e, bu meslek eğitim merkezinden e, bir gencin inşaattaki ölümü e, karşımıza çıktı. Şimdi bunlar tabii Türkiye'de oldukça yaygınlaşmış bir anlamda neredeyse kural haline gelmiş bir güvencesizlik durumu var.
Evet.
Dolayısıyla emeklilikler, emeklilerle birlikte güvencesizler açısından da aslında e, bunların en az korunaklı alanda yer aldığını ifade etmek gerekiyor. Burada tabii şöyle bir oyun da tırnak içerisinde söylüyorum var. Özellikle bu E Y T meselesi genel seçim öncesinde e, önemli bir argüman olarak kullanıldı. Önümüzdeki süreç içerisinde E, yeni adımlar da belki olabilir bu kademeli emeklilikle e, ilgili vesaire. Bir taraftan da hükümetin e, bu orta vadeli programda atıf yaptıkları e, ama biraz da tabii e, çok da kolay olmayan bu bireysel emekliliğe endekslenmiş bir e, tazminat sistemi. Yani aslında tazminat hakkının gasp edilmesine dönük zaman zaman raftan indirilen, tartışılan, tartıştırılan daha doğrusu ve sendikaların en azından şimdilik Türk İş dahil olmak üzere kırmızı çizgi olarak ifade ettiği bir durum var. Bu tabii aslında emekliliği emeklilik olmaktan da çıkartabilecek bir durum, bir tehlike bize arz ediyor. Ne demek bu? Basitçe söylemek gerekirse Amerika Birleşik Devletleri aslında bunun en iyi örneği. Sosyal güvence sisteminin tamamen aslında piyasa koşullarına havale edildiği ve bu bireysel emeklilik fonlarının tamamen emekli maaşlarını da belirlediği ki iki bin sekizde yanılmıyorsam o dönem içerisinde pilotlara ait bir emeklilik fonu borsada sıfıra yakın değere kadar inmişti. Bu doğrudan emekli aylıklarını da etkileyen bir duruma dönüşmüştü. Yani mesele sadece tazminat hakkının gasp edilmesi değil, muhtemelen bir sonraki adımda eğer orası verilirse aylıkların da örneğin işte fona bağlanması, fon değer kazandığında aylığın arttığı, fon değer kaybettiğinde veya sıfırlandığı durumda da aylığın sıfırlandığı bir pozisyon. Yani burada bir taraftan e, görüntüde veyahut da vitrinde emekli sayısı artıyor gibi olsa da genel anlamda e, haklar açısından baktığımızda, yani bir sosyal güvence olarak emeklilik hakkı nereye gidiyor diye baktığımızda büyük ölçüde tırpanlandığını ve adım adım da e, bu sürecin devam ettiğini görüyoruz. Burada tabii e, biraz politika açısından, yani politika yapıcıların motivasyonu açısından baktığımızda tabii seçim odaklı bir yaklaşım var. Burada iki tane seçim, biri genel seçimdi. Zaten onu yaşadık.
Hı hı.
Güçlü bir mali genişlemeyle girildi genel seçime. Şimdi yerel seçim süreci var. Yerel seçime doğru tabii bir taraftan işte vergi artışları, öte yandan kredi kartı kullanımlarına ilişkin sınırlamalar, yani toplam talebi bir şekilde e, disipline edecek adımlar atılırken e, kamunun kendi e, harcamaları kısmında tasarrufa yönelme konusunda pek de istekli olmadığını görüyoruz. Yani bu konuda atılmış somut adım ne var derseniz bir tek işte e, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yer alan danışmanlardan belli bir kısmının görevine son verilmiş olması var.
Tasarruf mu memnuniyetsizlik mi? Tabii ki o e,
Evet, yani o da tartışılır. Dolayısıyla e, tasarruf konusunda pek de istekli e, değil.
işte
E, bu tablo tabii şunu da getiriyor. Hani bir taraftan tasarruf da yapıyor olsa politika yapıcılar, e, iktidar koalisyonu, o zaman şunu söyleyebiliriz belki: ya bir süre emekliler de dişini sıksın canım, sonra toparlanır.
o sabır sözü karşılık bulabilir o zaman.
O öyle bir durum yok. Yani o tabii geniş kitlelerin sabrı diğer tarafın daha az tasarruf etmesini sağlayacak ya da tersten söylersek daha rahat harcama yapı, yapmasını sağlayabilecek, daha şatafatlı işte törenler veyahut da ha, evet e, harcamalar yapmasını sağlayabilecek bir e, duruma tekabül ediyor.
Yaşam.
Bu yönüyle baktığımızda tabii sendikalara da düşen çok ciddi görevler var. Şimdi DİSK'in en son hafta sonu emeklilerle ilgili Kartal Meydanı'nda yaptığı bir e, miting var.
Evet.
Ama bunun dışında hani e, geniş kesimleri ilgilendiren e, konfederasyonlar açısından da yine baktığımızda DİSK dışındaki konfederasyonların da e, bir şekilde üç maymunu oynadığı bir süreçten geçiyoruz. Bu da tabii tehlikeli. Ee, özellikle bu süreç geniş kesimler açısından baktığımızda enflasyon dün işte İstanbul Sanayi Odası'nın e, ilk beş yüzü de açıklandı. Orada da ortaya çıkan çok steril bir tablo var aslında. Çok net bir tablo var. O da şu, e, büyükler daha da büyüyor, daha hızlı büyüyor. Bunu genele yaydığımızda da zenginler daha zenginleşiyor enflasyonist dönemlerde. Geniş kesimler ise daha fazla açlık ve yoksulluğa e, terk edilmiş oluyor.
Tamam.
Bu yönüyle de baktığımızda eğer konfederasyonlar bugün ses çıkartmayacaksa e, veyahut da sadece üç beş oranlık artış üzerinden işte anlaştık ettik gibi el sıkıştığı bir tabloya e, girmek yerine mücadeleyi tercih etmeyecekse e, o zaman ne zaman bunu yapacaklar? Böylesi bir soru da akla geliyor açıkçası.
Akla geliyor. Peki. Ee, Sayın Konukman, o zaman e, şöyle devam edelim sizinle. E, Tahsin Bey de az önce söyledi, hani sonrası, yerel seçim sonrasını, şimdi şayet işte Ocak'ta belirlenecek, e, hani sadece emekliler örneğini vereceğim ama genel anlamda da bunu cevaplarsanız sevinirim. E, emekliler zammını alacak, Şubat'ta o zamlı maaşlarını alacaklar. Aldıkları gibi kısa bir süre sonra, bir ay sonra seçime gidecek, sandığa gidecekler. Peki ya sonrasında ne olacak? Hani e, sürekli bir seçim gündeminde olduğumuz için ara ara çıkılıyor, ara zamlar yapılıyor, işte seyyanen zamlar yapılıyor. Şimdi bir de e, rasyonel adımlara geçildi. Sonrasında ne bekliyor? Öngörmek mümkün mü?
Vallahi ben e, açıklamaktan yoruldum. E, uzun bir süredir e, paralel bir ek bütçe hazırlandığı e, iddiasını sürdürüyorum. E, yaklaşık bir trilyona yakın bir rakam çok ciddi anlamda e, e, ek bütçenin dışına çıkılacağını söylüyorum. Yani tuhaf bir şey bakın, paralel ek bütçe diyorum. Yani literatüre girmiş yeni bir kavram gibi adeta. Nereden çıkarttım bunu derseniz, orta vadeli programın iki bin yirmi üç gerçekleşme tahminine bakarsanız altı virgül altı trilyon olarak e, belirlendi. Oysa bu beş virgül altı trilyondu ek bütçe hatırlarsanız. E, bütçemiz kaçtı? bir virgül bir trilyon eklendi eski bütçeye.
Evet.
Yani dört virgül beş trilyonluk olan bütçe önce bir virgül bir trilyon arttı e, ve arkasından da bir trilyona yakın daha artırıldı. Eğer gerçek rakam istiyorsanız dokuz yüz yetmiş üç virgül beş milyar.
Bu ne demek biliyor musunuz? Size sekiz aylık rakamları da vereyim, gerçekleşme rakamlarını. Bakın üç virgül dört trilyon sekiz ayda harcanmış. Ee, gelecek dört ayda harcanacakla birlikte rakam altı virgül altı trilyon. Yani bakın sekiz aylık yapılan harcamaya yakın bir harcama dört ayda yapılacak. Ve bunların